80'lik dedem ile nenem ile çıktık yollara. <laughs> Ha? Dede. Çıktık yollara vallahi la. Bak.
Bak şurada da var gene.
Şöyle bir resmini al hemen bu iki ihtiyarın.
Ender de yenir ama.
Bak bak Harun. Harun.
Bak şuralarda var.
Bak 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 elimin altında elimin altında. Bak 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 aha da burada. Dikkat et. Hop. Çıntarı bulduk.
Ehe.
İhi ihi Harun ihi.
Ama kurtlu.
Kurtlamışlar bizi. Bir hafta gelince
Evet. 80'lik dedelerle, nenelerle çıktığımız çıntar avında çıntarları birer ikişer bulmaya başladık.
Böyle kabarık yerlerde.
İşte arkadaşlar çıntar dediğimiz mantar türü şu. Normalinde ama kurtlanmış. Bak kesiyoruz, kestik.
Kurup kurumuşlar bak görüyor musun?
He.
Bir hafta öyle olsa hiç kurtlanmamış da kurumuş.
Tazesi de vardır mutlaka. Bak nenem dedi kurtlanmamıştı, kurumuş dedi.
Bak buralarda çok da kalmış, büyümemiş.
Orak alacak. Orak alacaktık ki orak.
He, orak var Harun'da.
Ama hepimiz de olacak.
He?
Orala güzel olur aramızda.
Bıçak bıçak var öyle buluyorsan.
Bıçak bende dur.
Bıçağı, bıçağı da.
Vallahi Harun hiç sesini çıkarmadan toplayıp dur orada. Diyor bak yanına gideceğim.
Bazı yer kurtlanmamış oluyor. Bir yanı kurtlanmış bir yanı kurtlanmamış oluyor. Bazen de kurtlanmış oluyor.
Harun sesini çıkarmadan toplayıp durursun herhalde la.
Kurumuş kurumuş.
He?
Kurumuş.
Var mı var mı? Yok vardı yok vardı diye ya.
Burada yok, burada yok. Gelme, gelme.
He gelme gelme. Ha. İşte biz de o kadarlık bulduk zaten.
Bu hocalar çok buldu mu gay? Hoca olan Harun buldu mu?
Gerisi gelir değil mi nene?
Ben bulursam.
He?
Harun buldum ben öyle bulurum bulursam.
80'lik nene ebe. Kaç yaşındayız nene?
Ben 69 yaşındayım.
69 bak ha. 80'lik dedik ya.
Ee,
Çıntaravındayız.
yok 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 okul zamanında da şimdi gari.
Yok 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 burada yok gelme gelme.
Harun.